Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda Passat C C. Yani Passat'ın en havalı, en spor hali. Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin on beş model bir nokta dört T S I yüz elli beygirlik yeni tip motora sahip. Biliyorsunuz bunlar yüz altmış beygirlik olarak çıktı başta. Problemler oldu. Bu yeni tip motor yüz elli beygir. Hiçbir problem, hiçbir kusur yok. E, araba lansman rengi olan mavi renkte zaten. yetmiş iki binde. E, çok güzel, hoş bir araba diyebilirim sizlere. Gelin birlikte arabayı inceleyelim. Evet arkadaşlar, Passat C C'yi Passat'tan ayıran özelliklerinden en başında gelen e, sedan kupe olması. Gördüğünüz gibi uzun bir araç, aynı zamanda spor bir araç. E, bu ayrı bir seksilik katıyor bence arabaya. E, gördüğünüz gibi e, cam çıtası falan bulunmuyor dört camda da bunda. En büyük özelliği bu zaten Passat'ı, Passat'tan ayıran. Bakın, cam çıtasız. İşte bu insanlardaki akıllarda soru şu şekilde oluyor. İşte e, ses yalıtımı nasıl? Çok büyük bir fark da gö- göstermiyor açıkçası. Tamam, ufaktan bir ses yalıtım sıkıntısı yaşayabilirsiniz bu arabayla ama yani ben ara-, bu aracı kullananlarla konuşuyordum. Herhangi bir e, kötü geri dönüş almadım açıkçası. Arkadaşlar arabaya önden baktığımız zaman spor yapısını buradan zaten anlayabiliyoruz. Izgaralarımız gördüğümüz gibi kuramaj kaplı. Farlarımızda sis farlarımız var. E, L E D farlarımız var, xenon farlarımız var. Far yıkama özelliği var. E, aynı zamanda on yedi inç jantlarımız bulunuyor. Arkadaşlar arabanın arka kısmına geldim. Arka kısmına baktığım zaman araba arkadan da beni yine spor olarak karşılıyor. İki tane egzoz çıkışı bulunmakta. Ee, her araba, çoğu arabada olduğu gibi yine park sensörlerim var. Bu arabada geri görüş kamerası bulunmamakta. Ama bence bu arabanın en en güzel özelliklerinden bir tanesi bagajının inanılmaz büyük olması. Gelin bakalım hep birlikte. Bagaj hacmi normal sedan bir araçlara göre gayet iyi, geniş ve e, aynı zamanda tek parmakla ben bu bagajı genişletebiliyorum. Bakın şimdi göstereceğim sizlere. Buradan da yine aynı şekilde. İnmedi de iniyor işte normalde bu. <laughs> Gördüğünüz gibi bu, bu şekilde burada bir tane cep yapmışlar. Bir tane aydınlatma var burada. Böyle geniş bir araba. Evet arkadaşlar, kapıyı açtığımız zaman bizi bir tane alüminyum profil karşılıyor C C yazan. Ee, gayet güzel. Burada da işte koltuk ayarları yapabiliyoruz. İşte ileri geri gövde şişkinliği, bu da yüksekliğini sağlıyor. Burada bir tane yine gizli cep yapmışlar. Ama cepin iç kısmı kumaş kaplı, yine ses çıkmasını engeller. Güzel, hoş bir tane cep. Buradan işte far ayarlarımız, yükseklikleri falan yapılabiliyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Ee, buradan hem bagajı açabiliyorum hem de bagaj şey, benzin kapağımı açabiliyorum. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Genelde bu taraflarda oluyor ya, iki saat aramakla uğraşıyorsun, yoruyor insan açıkçası.
Arabanın arka kısmındayız. Oturduk. En çok e, soru gelen kısım şurası. Passat C C'nin e, arkası uzun boylu insanlar oturamaz. Evet, ben bir altmışım. Çok dik oturuyorum şu anda. E, mesafe var. Ama bence de bu arabaya bir doksan birisi arkaya oturamaz arkadaşlar. bir doksan olan kişi arabayı kullansın. Önde otursun, ön koltukta otursun, arkada oturmasın. Arkası biraz daha böyle minyon insanlar için oluşturulmuş <laughs> diyebilirim. Evet, e, diz mesafem de gayet iyi, bir sıkıntı yok. Araba zaten geniş, söylemiştik bunu sizlere. Arabanın arka kısmı da yine böyle havalı. Şurada kumaş yumuşak bir e, kaplama var. Buradan alüminyum eloksal bir profil geçiyor. Biraz deri kaplı burası da. E, camlarım tek tuşla açılabiliyor. Zaten C C'nin en büyük özelliğini biliyorsunuz. Cam çıtasının olmaması. Burada iki tane şey yapmışlar, aydınlatma yapmışlar. Biraz ağır bu arada bu ama konforu iyi, yumuşak. Şimdi burada bir tane tuş var. Buradan da yine bardaklıklar yapmışlar. Bu da gayet konforlu. Evet arkadaşlar, arkada anlatacaklarım bu kadar, fazla bir şey yok. Şimdi sürücü koltuğuna geçiyorum. Oradan devam edelim. Arabanın ön kısmına oturdum. Şimdi size de ön kısımdaki bilgilerden bahsetmek istiyorum. Direksiyonu, direksiyon gayet hafif, rahat, sağa sola rahat bir şekilde çevirebiliyorum. Kadınlar için de iyi. Ee, direksiyon zeminin burası deri kaplanmış. Bu da güzel. Şöyle baktığım zaman buralarda e, F bir kulakçıklarım bulunmakta. Buradan da şey e, cruise kontrolüm var. Buralardan yol bilgisayarına erişim sağlayabiliyorum. Yol bilgisayarım güzel, basit tasarlanmış, gayet hoş. İşte far ayarı yüksekliklerim olsun, sileceklerim de olsun bu taraflarda, yanlarda. Direksiyon kısmı, yani ön kısmı gayet iyi. Gelelim buraya. Genelde mesela Passat'larda maun kullanılıyor arkadaşlar bunlar. E, bu araba spor biliyorsunuz ya, bu alüminyum profil bence daha iyi olmuş açıkçası. İşte analog saati ben genelde sevmiyorum <laughs> mesela Passat'larda. Ama mesela alüm, alüminyum profille birlikte böyle gözüme batmıyor benim. Ama maunda mesela çok gözüme batıyor. Çok demode geliyor buradaki saat bana. Ee, gelelim ekranımız zaten dokunmatik, geniş ekran, gayet güzel. Bütün her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bir de aynı şekilde şuradan geçen profil komple profil geçiyor ya, bir bütün halinde. Beni yormuyor. Spor oluşu nice yani. Ee, D S G şanzıman zaten bulunmakta. Burada bir tane göz var. Bu biraz heyecanlandırıyor da küçük bir şey burası. Bozuk para koyabiliriz buraya. Arkadaşlar buradaki özelliklerden bahsetmek istiyorum sizlere. İşte e, otomatik el frenimiz burada. Auto hold'umuz burada. E S P'miz burada. Burada park sensörünü kapatabiliyorum. Burada da işte start stop'umu kapatabiliyorum. Bu tuşta da arka pencereye şimdi göndereceğim size de. Bakın ne kadar tatlı bir şey yapmışlar.
Tek tuşla böyle bir şımartmışlar yani arabayı. Şurada gizli göz yapmışlar. Panjuru var. Açtığım zaman bardaklarımı ayarlayabiliyorum, koyabiliyorum. Arkadaşlar bunun dezavantajı bu çok güzel. Ön taraftaki cepliklerde çünkü şey küçük haznesi var. İşte sıfır ellilik pet şişe zor sığar ama buraya ben bardağımı, kahvemi, suyumu koyarım. Kapatmak istediğimde kapatırım. Ee, kol dayamam kumaşı güzel, gayet hoş. Yine derin bir haznesi var. Ee, yine bir eşya koyduğum zaman iç kaplamasından dolayı ses çıkmaz. Torpidom da gayet geniş. Yine aynı şekilde bu da kaplanmış. Soğutucu özelliği de var. Gayet güzel. Gelelim bu kısma. Ben zaten sürgülü seviyorum. Bunu diğer videolarımda bahsetmiştim. Otomatik açılıyor. En güzel, en sevdiğim zaten özellikten bir tanesi. Arkadaşlar cam tavanımız tek tuşla kaldırıp indirebiliyoruz. Ama arkadaşlar bu hareket etmiyor. Passat C C'lerin cam tavanları hareket etmiyor. Sadece yükseklik ayarı yapabiliyorum. Böyle gayet güzel bir araba.